Tokat Belediyesi Sosyal Market, hizmet sunumunda hız kesmiyor. Akdeğirmen Mahallesi'nde 3000 metrekarelik alanda kurulan Tokat Belediyesi Sosyal Market ve Aşevi, ihtiyaç sahiplerinin hayatlarına dokunmaya devam ediyor. Bünyesinde 1500 çeşitten fazla ürün bulunduran Belediye Sosyal Marketi'nden her ay 850 aile düzenli olarak faydalanıyor. Tokat Belediyesi tarafından 2015 yılında hizmet kervanına katılan Sosyal Market'in faaliyetleri ile ilgili açıklama yapan Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu, Sosyal Market'in veren el ile alan eli buluşturduğunu, ihtiyaç sahiplerine ulaşma noktasında hizmet sunan modern bir yardımlaşma merkezi olduğunu belirtti. Şehrimizde yaşayan hiçbir vatandaşı sahipsiz ve yalnız bırakmamaya, dün olduğu gibi bugün de yarın da devam edeceklerini söyleyen Başkan Eroğlu, sosyal markette alışveriş limitlerinin ailede yaşayan fert sayısına göre belirlendiğini belirtti. Başkan Eroğlu, sosyal marketimize, yurt içi ve yurt dışından bağışta bulunan bütün hayırsever vatandaşlarımıza en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Yüce Rabbimiz hayırlarınızı kabul etsin, dedi.
Ben senelerce alıyorum belediye başkanımızdan. Bu başkanımızdan da çok memnunum. Allah razı olsun. Beni idare ediyor. Allah razı olsun.